Önce birbirimizin işlerini takip ettik. Ben Senih'te çok birçok birçok sanatçıda bulunmayan bir duyarlılığı keşfettim. Objelerle olan ilişkisi, espasla olan ilişkisi, onu tasarım dilinden e, e, alarak sanat diline dönüştürebilmesi. Bunları gözlemlerken e, niçin dedim bu artık yavaş yavaş başka bir boyuta taşınmasın. E, birlikte sergiler açmaya başladık. Bu son sergimiz e, aslında Senih'in tasarımdan sanata sıçradığı bir sergi olarak da düşünülebilir. Benim yaptığım işlerle Senih'in işler arasında aslında çok büyük bir bağ vardır. Yani küçük işler olabilir boyut olarak, materyal olarak küçük işler olabilir ama büyük düşüncelerin ürünüdür onlar. Bir toplamacı eğilimle e, o nesnelere yöneldi ki bu aslında Arte Povera'da da var. E, sadece Arte Povera'da değil, Arte Povera'yı doğuran Fluxus'ta da var, Fluxus sanatta da var. E, Neodada diyebileceğimiz, Neodadaist diyebileceğimiz eğilimlerde de bu vardır. Bu nedenle e, Senih'in yaptığı çalışmaların bu plastiksel eğilimi çok e, özgün yerini bulmuştur diyebiliriz. Onun için küçük büyük işler derken yani değersizleştirilme <laughs> gibi algılanmasın. Sadece boyutsal olarak küçük ama düşünsel olarak büyük işlerdi onlar. Ama böyle bir ironik eşleştirme yaptık. Yani bir taraftan avuç büyüklüğünü geçmeyen bir boyut, diğer taraftan da e, human dimension, insan boyutunu aşan bir yapıt boyutuyla karşılaşıyoruz sergide. Bu ikisinin diyaloğu aslında çok da iyi bir düzlemde gerçekleşti. Yani insanlar gidiyor, e, Senih'in işlerini izlerken otuz kırk santimetrelik bir mesafe yi koruyarak, onlara yaklaşarak, neredeyse burun buruna temas ederek bir izlem gözlem yoluna başvuruyor izleyici. Diğer şeye alana, mekana geçtiği zaman da geride durması lazım ve kendini o mekanda hissetmesi lazım. Yani me- mekan bütünsel olarak bir yapıta dönüştü orada. E, tıpkı e, mabetlerde olduğu gibi bir, bir tapınağa girdiğiniz zaman o tapınağın içinde olan her nesne o bütünün bir parçasıdır. Yapmak istediğim şey de oydu orada.
Önemli olan düşünsel boyuttaki e, varılan fikrin materyalize olmasıdır. Bende ağırlıklı olan şey e, sanatın ritüel düzlemde yapılmasıdır. Zaman zaman yazısal, zaman zaman da şamanik e, uygulamalarla nesnelerin şiirsel bir dil kazanması, bütün bunları orada görebilirsiniz. Yani yazısal derken sadece e, kolun psikomotor bir şekilde çalışmasıyla ortaya çıkan işaretlerden bahsetmiyoruz. Bir düğüm, e, bir şeyi bağlama, e, bir yere bir çizik atma ya da bir nesneyi sıradan halinden alıkoyarak başka bir düzlemde e, tekrar e, onu sunmak, bütün bunlar işaret ve yazıyla ilgili şeylerdir. Ya baktığınız zaman şeye, e, sergiye göreceksiniz ki orada e, kütlesel olarak ya da yığma şeklinde koyduğum işler de vardır. Fakat o yığmaların arasında hafif düzenlemeler vardır. Mesela o ahşap kütüklerin istiflenmiş şekillerine baktığınız zaman bir e, mikrokozmik makrokozmik ilişkiye ilişkiye tanık olabilirsiniz. Yani şeylerle bütün arasındaki o ilişkiye tanık olabilirsiniz. E, bütün bunlar resmimde vardır, e, heykellerimde de vardır. Ki heykel dediğimiz şeyler aslında yontularak, e, oylumlama yoluyla yapılan heykeller değil. E, toplama, yığma, istifleme, eklemleme, bağlama gibi e, uygulamalarla ortaya çıkan heykellerdir bunlar. Evet, dediğim gibi bir simyacı ya da bir şaman gibi e, çalışarak ortaya çıkan işlerdir bunlar. Biraz oyun, yani biraz homo ludens tarafım, biraz daha homo semioticus, o işaretler yoluyla bir dilsel bağ kurmaya çalışan sanatçı yönüm bir araya geldi diyebiliriz. Yani bende artık homo sapiens yoktur. Bilginin aşıldığı bir noktadayız. Oyun büyük bir yer kapsıyor hayatımızda. Oyun denince akla çocukların oynadığı oyundan dini ritüellere kadar bütün bunlar hepsi oyundur bana göre. Hatta gündelik yaşamımızda e, ki rol tutmalarımız da bir oyundur. Çoğu zaman e, gerçeklik karşısında e, mimetik hallere bürünüyoruz. Kendimizi olduğumuz gibi değil de olmadığımız gibi ya da olmak istediğimiz gibi göstermeye çalışıyoruz. Bu bile bir oyundur. Bu bile bir, bir tiyatral e, e, tarafıdır hayatımızın. E, bu benim sanatıma yansıyor. Bu yüzden ayin oyun, bu yüzden ritüel, bu yüzden hermetizm. Hermetizm çünkü yapıtlarımda büyük bir kapalılık da var aslında. Hermetizm, ezoterizm, yani bu mistik, mistik ayinler, bütün bunlar aslında sanatın orijinidir. Sanatın özüdür. Yapmaya çalıştığım şey sanatın özüne dönmek, sanatın orijinine dönmek ve sanatçının, sanatçı oluşun, sanatçı olma biçiminin ya da sanatçının modus vivendisinin özüne dönmektir yapmak istediğim.